Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Manyetizma başlığında, TYT manyetizma başlığında ikinci soru çözümü videomuza hoş geldiniz diyoruz. Bakalım şimdi neler olmuş burada. Özdeş KLM mıknatısları sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumda tutuluyormuş. L mıknatısı serbest bırakıldığında ok yönünde, bakın şimdi başlangıçta özdeş demesi çok önemli. Mesafeler de aynı. Bu çok önemli. Neden? Mesela şunu diyebilirsiniz. Hocam ikisi de itiyordur ama biri az itiyordur ya da ikisi de çekiyordur, biri az çekiyordur diyemiyorsunuz. Şu anda uygulanan kuvvetler eşit. Çünkü uzaklıklar aynı, mıknatıslar özdeşmiş, her şey net yani. Kesinlikle aynı kuvvetler oluyor. Bu tarafa doğru hareket ettiğine göre o zaman bunun itmesi, yani burada itme diyelim. Burada ise çekme olması lazım. İkisi aynı şeyi yapamazlar. Onu tekrar tekrar söyleyelim. Çekme olması için bu tarafın zıt olması lazım. İtme olması için de bu tarafın aynı olması lazım. Ona da dikkat edeceğiz. Olabilir dendiği için gene ihtimalli gidiyorum. Ben şimdi burada 3 numarayla başlayayım ben. Güzel olur bu. 3 numarayla başladığımızda buna N dersem zıt olacağı için S olacak. Burası o zaman N olacak. O zaman aynı olacağı için burası N olacak. O zaman burası S olacak. Şimdi ben 1, 2, 3'ü böyle bir güzel başlıklar olarak baktığımda 1 S oldu, 2 N oldu, 3 de N oldu. Yani 2, 3 aynı, 1 zıt diyebiliyoruz. Şimdi S ile başlasam ben burada. S ile başladım. Zıt dediğim için N olur. Buraya N dediğim için mecburen S olur. Aynı dediğimiz için S olur. O zaman burası da N olur. Bakalım 1 N oldu. 2'ye bakıyorum S oldu. 3'e bakıyorum S oldu. Yani iki tane ihtimal var. Aslında genel olarak 2 ve 3 aynı. 3 onlardan farklı, yani zıt diyebiliriz. Yani ya da böyle olur, böyle olur, böyle olur diyebiliriz. İki tane seçenek olduğu için burada tabii ki de hani 1, 2, 3 değil, böyle yaptığımız için hani olabilir tadında geldik. Şimdi özdeş çubuk mıknatıslarla oluşturulan şekil 1 ve şekil 2'deki sistemler dengedeyken iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü T1 ve T2 oluyor. İşte güzel, tamam. Gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü T1 ve T2 oluyormuş. T1 daha küçükmüş. Yani bunu da söylüyorlar. T1 daha küçükmüş. Özdeş bak dedi. Dikkat. Özdeş dedi. Uzaklıkların aynı olduğuna lütfen dikkat edin. Ona da yani şekil şukul yapacağız tabii artık. Şimdi T1 daha küçük oluyorsa ne oluyor? Nasıl oluyor? Şimdi ikisi de özdeş dedi ya, ikisi de itiyorsa yani sonuç olarak bunların hani şöyle bir şey yapabiliriz. Hani G ağırlığı var, itiyorlar. G eksi F olur, tamam mı? İkisi de itse. Demek ki böyle bir şey yok. Yani T1 daha küçük olduğuna göre bu itiliyorsa mesela, yani ikisinde çekme durumu yok. Yani sonuçta mutlaka etkileşim var. Burada mıknatıs var sonuç olarak. Özdeş çubuk mıknatıslar var.
Şimdi sen burada bunu hafifletiyorsan bunu hafifletme şansın yok. O zaman birbirine eşit oluyorlar. Çünkü ikisinde de G eksi F yapamazsın. Birinde iteceksin, birinde çekeceksin. T1 küçük olduğuna göre burada itme olmalı, burada da çekme olmalı. O zaman nasıl olacak? G zaten ağırlık olarak var. Ben bir de çekersem aşağıya doğru F diye o zaman bu taraf G artı F olur. Burada ise itme var. Onu bir söyleyelim. Burada itme var. Burada çekme var. Net. Tamam, burası N olursa o zaman burası S oldu. Burası N oldu. Bunu söyledik. Buraya baktığımız zaman itme olacağı için burası S olur. Burası N olur. Net bir şekilde böyle ifade edebiliriz. Tekrar ediyorum. Soruyu bağlayan şu oldu. T1'in T2'den daha küçük olması bu işi bitirir. Neden? Yani dediğim gibi hafifletilmiş. Bunların aynı şeyi yapma şansı yok demiştik. Bundan başka çareniz yok. O zaman 1, 2, 3 uçları belli oldu zaten. Uzatmıyorum artık şurada. Evet, devam edersek bakalım başka nelerim var elimde. Şöyle ilerliyorum. Evet, bir çubuk mıknatısın çevresine yerleştirilen 3 pusula şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre ne olur diye soruluyor. Kimisi şöyle yapar arkadaşlar. Pusulayı böyle mıknatısı böyle gösterir. Der ki bunun etrafında N'den S'ye doğru böyle işte manyetik alan çizgileri vardır. Bunun üstüne yerleştirilen yani sonuçta pusulalarda bu çizgilere uyacaktır denir. Yani tam sen N'nin karşısına böyle bir tane pusula iğnesi koyarsan N tabii ki kendisine bakan bir S ister. Yani böyle bir şey olur. O zaman burası S, burası N olacak şekilde olur. Aynı mantıkla da S de karşısında N ister. O zaman burası da S olur. Bunu nasıl yapacağız? Böyle dolaşıyor ya. Sen burada T çizdiğin bir çizginin üzerine, yani böyle yapıyorduk ya. Sonuçta baktığın zaman bu uçtan geldiğinde bu N'ye geldiği için burası S olur. Bu tarafa baktığında da bu S'ye gittiği için burası da N olur. Kimisi böyle yapar. Kimisi de der ki N'nin karşısında hani sonuçta bir nokta var. O zaman oradaki noktada birim N kutbu düşünülür. N N'yi iter der. Buradaki manyetik alan böyle der. Pusulanın kuzey kutbu burayı gösterir der. Ben iki türlü de çözdüm zaten konusuna bakarsanız bunu. Şimdi bu tarafa baktığınız zaman ne oluyor? S var. Birim N kutbu burada konulduğu zaman ne oluyor? S N'yi çeker. Bu tarafa doğru bir manyetik alan oluşur. Demek ki buraya pusula koyarsak sonuç olarak N kutbu S'ye doğru bakacak. Böyle de yapan var. Burada nasıl oluyor? Burada da bakın şöyle göstereyim yine. Tam bunun ortasından çıkılmış. Ona lütfen dikkat edin. NS şöyle tam ortadan böyle çıktığınız zaman N bunu nasıl itiyorsa, birim N kutbu var unutmayın. Nasıl iterse S de o kadar çeker. Bunlar tabii ki de aynı büyüklükte itme ve çekme kuvvetleri olduğu için mıknatısa paralel bir şöyle manyetik alan şiddeti oluşur. Demek ki buraya konulacak pusulanın da kuzey kutbu bu tarafa doğru bakacaktır. Bunu söyledik. O zaman burası ne oldu? Burası S oldu. Herkesin ucu şu anda belli oldu KLM mıknatısları açısından.
Şimdi ilerliyorum. Evet, coştuk. 2 tane değil 3 tane olursa ne olur gibisinden bakıyoruz. Özdeş çubuk mıknatıslarla kurulan sistem T1, T2, T3 ip gerilmeleriyle bir şekilde dengelenmiştir. Buna göre T1, T2 ve T3 arasındaki ilişki nedir denmiş. Şimdi bakacağız. Bir kere T1 yapacak bir şey yok. Bu tavana bağlı olan ip 2 tane de olsa, 3 tane de olsa, 5 tane de olsa unutmayın. Yani her zaman ve sadece 3G'dir. Yani mıknatısların ağırlıklarına G diyorum. Şimdi baktığında buraya bakarsan eğer şu ikisinin arasındaki etkileşime bakıyorum. Yani sonuç olarak bu bunu itecek. Yani ne yapayım, ben buna G dedim. SN'yi itecek dedim, özür dilerim ya. SN <laughs> çok iyi de. SN'yi tabii ki de çekecek. Şöyle bir yukarıya doğru gösterelim. T3 yukarıya doğru. Efendim işte mıknatısın yani çekme kuvveti bu tarafa doğru. Böyle de söyleyebiliriz. Şimdi böyle yavaş yavaş tabii gideceğim yukarıya doğru. İkili ikili almamız gerekiyor bunları. Şimdi burada gayet G eksi F yapıyoruz biz. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi şu aklınıza gelebilir. Diyebilirsiniz ki hocam bu da buna etki etmiyor mu? Etki etsin arkadaşlar. Yani şuna ben isterseniz 1 numaralı mıknatıs diyeyim, 2 numaralı mıknatıs diyeyim, 3 numaralı mıknatıs diyeyim. 2 numara çekti, ona isterseniz F2 diyelim. Şunu çekti. Bu da S, N çekiyor. Bu da bu tarafa doğru. Vay canına dediğimiz an, yani T3 olabilecek en kötü durumda galiba. T3'ü yazarsak G eksi F1 eksi F2, herkes onu hafifletmeye çalışıyor diyebiliriz. Buraya geldiğinizde ne oluyor peki? Şuna geldiğinizde karışmasın şöyle olay. Şimdi bu buraya geldiğimiz zaman bakarsak eğer, yani şöyle baktığımız zaman T2'yi konuşmaya çalışıyoruz ya, ona lütfen dikkat. Yani kuvvetleri göstermekten başka çaren yok zaten. Aşağıya doğru G var. Aşağıya doğru T3 var. Efendim çekiyor. Burada da ne olacak? İşte F3, F, yani F3 dediğimiz hani F1, F2 bu ikisi arasındaki kuvvete F2 demiş olduk ya, artık ona da aynı şekilde F2 diyeceğim. Buna da F2 çekiyor dedik. Bu da net, yapacak bir şeyimiz yok. Yani bu nasıl çekiyorsa dikkat et buna. Bu nasıl çekiyorsa bu da onu öyle çekecek. Ona lütfen dikkat. Burada T2 var. Bu da bunu çekiyor. Vay canına dediğimiz an buna da F ne diyeyim ben? Bunun kuvvetinden hiç bahsetmemiştik saçmaladığımız an. Yani 2 numara, 3 numara. Şunlar birbirine eşit olacak. Bak şunun şunu çekme kuvvetiyle bunun bunu çekme kuvveti birbirini patlatacak. Yani şuradaki elemanlar gitti. Yani net bir şekilde gitti. Yani burada sen neye kaldın? Yani dikkat edersen T2 eşittir. Şöyle bakarsan eğer G artı T3'e kaldın, tamam mı? Burada da T3'ü yerine koyacağız biz yani. Burada yapacak bir şeyim yok. Yani yazarsam ne olur? G var artı G eksi yani bunu şey yapacağız. F1 eksi F2 diyeceğiz. Şimdi Bir G'den F1 eksi F2'yi çıkarmak var. Bir de 2G'den aynı şeyi çıkarmak var. Yani sen daha iyi durumdasın. Şu anda T2 daha iyi durumda. T2 T3'e göre daha baskın durumda. Zaten T1 ben 3G demişim yani. Yapacak bir şey yok. Burada iyi dediğini, yani iyi olduğunu düşündüğümüz hani T2. Hani bununla bunu nasıl karşılaştıracaksın dersen eğer 2G'den bir şeyler çıkarıyorsun. Adam direkt 3G, yani bunu daha önce konuşmuştuk. O zaman galiba T1, T2, T3 diye yukarıya doğru gidebiliriz yani. Burada kritik olan galiba şu ikisinin birbirini çekmesiyle şu ortadaki elemanda manyetik kuvvetlerin patlaması oldu. Birbirini götürmesi oldu. Sıralamayı çok rahat yapabildik o sayede. Şimdi efendim yatay düzlemdeki iki mıknatısın T noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan vektörü şekildeki gibidir. Şöyledir. Bak mıknatıslar var. İki mıknatıs dedi. Özdeş falan demedi. Yani sadece kutubun işaretiyle alakalı olarak söylüyor. Uzaklıkları söylemedi. Buna göre mıknatısların K ve P kutuplarının işaretleri için hangisi olabilir dendi. Şimdi buraya canlar, buraya birim kutbu koyuyoruz, tamam mı? Şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu bu tarafa doğru olabilir deniyor ya. Şimdi bakıyorum K olabilir mi? Şimdi K'nın L ile karşılaştırmalı olarak baktığınız zaman etkileşimi ne olacaktır? K'ya sen eğer K, M, P böyle verilenlerden hangisi doğru olur? Sadece K ve P'yi soruyor. Neyse. Sen buna diyelim ki N dediğin zaman bu N olursa bu S olur. Sen bunu çekmiş oluyorsun bu tarafa doğru. Şimdi buna bakıyoruz. Bu da çekemez mi? Yani sonuç olarak çeker. Bak bu da çeker. Yani özdeş demedi. Herhangi bir şey söylemedi. Uzaklıkları belirtmedi. O zaman sen hani bu çekiyorsa bu da çeker. O zaman bu da olur. Yani peki seçeneklerde K ve P adına N, N var mı? Yok. Bak buna N dedik diyelim ki. Buna S dedik mecburen. Buna S dedik. Bu işte efendim kendine doğru çekiyordu ya. Buna itiyor diyemez miyiz? N dedik. Buna o zaman S diyeceğiz. Uza bak tekrar söylüyorum. Özdeş mıknatıs demediği için olabilir diyor. Her şeyi düşünmek zorundasın sen burada. Kafaya takma hemen. Ya burası D, D işte bunlar da şey. Yani bilmiyorsun yani sonuç olarak. Ona lütfen dikkat. Bu oldu bak. O zaman ikisi de S olabilir mi? Biraz önce yani denedik. İkisini N bulduk. O zaman ikisini S de çıkarabiliriz. Nasıl yapacağım ben bunu? Bunu S yaparım. Bunu N yaparım. İtiyor ya. Yani sonuçta. Bu da iter ama daha güçlü iter. Bu da N olur. Yani mesafeden dolayı ayarlanır o. İter. Ne olur? Bu da S olur. Bak K ve P ne oldu? S, S oldu. Doğru oldu. S ne olabilir mi? Canıma minnet. Bu S, bu N. Yani sonuçta ben onu itiyorum.
Bak şimdi dikkat. Dikkat. S dedim ya, bu N diyelim ki ben bunu itiyorum. O zaman yani sonuç olarak burası da hani sonucu ne diyeyim S olsun. Bu da itsin ama bu daha çok itsin. O zaman burası N de olur. Hepsi oluyor yani gördüğünüz gibi. İstediğin gibi ayarlayabilirsin. Tekrar ediyorum bak sonuncusu ile ilgili olarak S dedim, N dedim. Tamam mı? Burayı N dedim, itiyor dedim. Efendim işte üçüncüyü yapıyoruz. Burası şimdi baktığın zaman burayı N çıkartmaya çalışıyorum ya. O zaman burasının S olması lazım. Bakıyoruz bu N, N, N'yi itiyor, S çekiyor, patladı. Dayak yemeyelim arkadaşlar, aman diyeyim ha. Tamam mı? Öyle olmuyormuş yani. Evet, devam edelim. Şimdi efendim yatay düzlemdeki X ve Y demir çubukları, X ve Y demir çubukları diyor. Yerleştirilmiştir. Burada da sabit tutuluyormuş. Buna göre demir çubukların K, L, M uçlarından hangileri kutup şiddeti S olur? Arkadaşlar bu hani elektrostatikte artı eksiği nasıl çeker? Etkili elektriklenmede hani böyle yapıyorsunuz ya, benzetme yapabilirsiniz. Yüklü bir cismi nötr bir cismin yanına getirdiğiniz zaman onu etkilersiniz. Kendinize yakın olan yeri istediğiniz işaret yaparsınız. Diğer tarafı da zıt işaret yaparsınız. Burada da aynı şey geçerli. Net bir şekilde. Bu kadar basit yani. Net. Şimdi baktığınız zaman S ucuna yakın yer burası ne olacaktır? Burayı N yapıyorsan sen o zaman ne olacaktır? Burası da S olacaktır. Net bir şekilde yakın yer böyleyse diğer taraf, uzak olan taraf da senin istemediğin taraf olacak. Aynen buraya bakıyoruz. Bak burada iki kutup da etkili gibi gözüküyor. Ama kim daha yakın? Bu daha yakın. O zaman burası ne olacak? Burası da S olacak. Kimisi de şöyle diyor. Ya hocam diyor şöyle manyetik alan çizgilerini yaptığımız zaman buradan böyle gelip şöyle gidiyor ya. Onun için buraya doğru gidenin ne olması lazım? N'ye bakanın da S olması lazım deniyor. Hangileri S olur dendi. Şimdi biz K'ya ne dedik? N dedik. L'ye ne dedik? S dedik. M'ye ne dedik? N dedik. O zaman aradığımız şey sadece kim oldu? Evet, S oldu. Yani L noktası oldu daha doğrusu. Evet, gelelim bakalım. Dünyanın manyetik alanı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Peki. Dünyanın coğrafi kutupları ile manyetik kutupları çakışık değildir. Biz buna yani sonuçta sapma açısı diyoruz. Hatta 11-11,5 derece gibi bir fark var. Yani bu çakışık falan değil, yalan bu. Dünyanın ekvatoru ile manyetik güney-kuzey doğrultusu arasındaki açıya sapma açısı denir. Yani şöyle bir şey, coğrafi kutuplarıyla diyoruz biz onu. Bakın şöyle gösteriyoruz. Diyelim ki dünya bu eksen etrafında dönüyor, tamam mı? Burası da işte dünyanın manyetik olaraktan ekseni. Şöyle yapıyoruz. Şöyle burası işte coğrafi, burası coğrafi kuzey, coğrafi kuzey. Burası da işte coğrafi güney diyelim. Burası da manyetik alanın hani ekseni oluyor. Bu aradaki açıdır arkadaşlar. Ekvatorla ne diyor?
Dünyanın ekvatoru ile manyetik güney-kuzey doğrultusu arasındaki açı sapma açısı idi. Yani ekvatoruyla demeyelim de dünyanın dönme ekseni diyelim buna biz. Ona göre söyleyelim. Ortasından iple ekvatorda asılan mıknatıs yere paralel dengede kalır. Doğrudur. Kuzey yarımkürede çünkü eğilme açısı diye bir şey var. Kuzey yarımkürede pusulaların kuzey ucu yani kutba doğru eğilir. Güney yarımkürede de güney ucu eğilir. Ama tam ekvatorun üzerinde olursanız şöyle, şunu sonuçta baktığınız zaman yani sonuçta tam yere paralel olacaktır. Bu laf doğru oldu. Şimdi bak buraya tekrar geliyorum. Dünyanın ekvatoru ile kuzey-güney doğrultu, manyetik kuzey-güney doğrultusu arasındaki açı sapma açısıdır. Hayır değil. Bakın coğrafi kuzey ve güneyi doğrultu olarak yani dönme eksenini belli ettiğiniz zaman manyetik güney-kuzey doğrultusu arasındaki açı sapma açısıdır. Şu açı. Onun için buna da patlak diyoruz. Yani sadece 3 bizim burada doğrumuz oluyor. Evet, gelelim elektromıknatıs sorusuna. Sonuçta şu anda bir bobin ile XY mıknatısları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre A anahtarı kapatıldığında yargılarından hangileri doğru olur? Şimdi bakalım. Bunu kapattığımız zaman manyetik alan buradan gelecek. Bak böyle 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 akım gelecek bu. Biz ne yapıyorduk? Halka yapısı olduğu zaman elektromıknatısta parmaklarımız o yönde gösteriyorduk. Yani olursa manyetik alan bu tarafa doğru olacak. Eğer manyetik alan bu tarafa doğru olacaksa elektromıknatısın bu kutbu N olur. Bu kutbu S olur arkadaşlar. Çünkü manyetik alan böyle oluyorsa, manyetik alan mıknatısta hani sen buraya NS diyorsun ya, buradan çıkıyor diyorsun işte. Buraya da dalıyor diyorsun şöyle. Bu işte öyle oldu. Bak bir daha yapıyorum. Akım aynı üstten alta doğru geliyor şöyle. Üstten alta doğru gelince yani baş parmağı manyetik alanın yönünü gösterdi. Manyetik alan bu tarafa doğru. Nereden çıkar? N'den çıkar. O zaman buraya N dersen buraya da S demek zorundasın. Bitti. O zaman ben burada N dersem bunu iterim. İter. Şöyle. Buraya baktım S, S iter. Yapacak bir şey yok. Bunların her ikisi de itiyor bunları. Bobinin K ucu S kutbu olur. Doğru. Bu laf doğru. X mıknatısı eksi X yönünde hareket eder. Neden? İter dedim. Laf doğru. Y mıknatısı artı X yönünde hareket eder. İter dedim. Doğru. Bunların hepsi arkadaşlar doğru. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şöylece mıknatısları bir gözden geçirdik. Tabi bu TYT tadında bilmeniz gerekenler, hatta fazlasıyla var. Yani net bir şekilde söyleyeyim. Elektromıknatısa kadar inceledik. Akımın manyetik etkisini inceledik. Mıknatısla ilgili deli deli sorular yaptık. Ama tadında yaptık. Bu çok önemlidir. Önemli olan çok zor, çok saçma sapan, öğrencinin anlamadığı şeyler yapmak değil. Bilmen gereken noktada başka neler olabilir diye seni nasıl şaşırtabiliriz diye uğraşmaktır. İşte burada Umut Öncül farkıyla karşınızdayız. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.